Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimiz bu şekilde, şu şekilde olacak. İlk bir dal çiziyoruz. Yaprakları çiziyoruz. İki tane yaprak çiziyoruz. Sonra şöyle elimizi açıyoruz ve sulu boya ya da akrilik boya sürüp buraya basıyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben kardeşimin elini boyayacağım. Onun elini basacağım. O zaman arkadaşlar ben kardeşimin elini boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, kardeşimin elini ben boyadım. Şimdi şuraya basıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi yaptık. Arkadaşlar bu çok kısa bir video oldu ama şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.